Merhaba arkadaşlar. Bugün
Saklambaç oynayacağız. Beşinci bölüm. Lan.
Salak beş değil lan, dört dört.
Ha.
Admin'e sorsam video çekebilir miyiz diye bana atar mı la?
Yok lan.
Atar. <laughs>
dört ya da beş olmalı. Bilmiyorum.
dört dört.
Dört.
Her neyse işte tamam.
Kol.
Ee, bu arada bu arada devamı yok.
Oley.
Nasıl ha? Harbiden geldi ya.
Oğlum bu karı skinini nereden buldun lan?
Abi.
Aynen.
<laughs> Aynen aga ya.
<laughs>
Komik olsun diye. Kaptan Amerika'nın eşi bu.
<laughs> Sen geç geç.
Kalkanımız nerede bizim lan?
Ve arkadaşlar en iyi skin benimki. Gördüğünüz gibi. Bu ne ya? Kaptan Amerika ne ya? Türk'üz oğlum biz. Türk, Türk.
Buraya baksana.
Aynen. Kaptan Türkiye lan o. Kaptan Türkiye'sin sen bundan.
Buraya baksana sen.
Bu evet, bu artık Kaptan Türkiye.
<laughs>
Yeah!
Kaptan Türkiye. Bak şurada A yaptı, yaptım da yanlışlıkla yaptım. Bu aslında T T. Bak zaten bu T'nin.
Eee, ne oldu? Zoruna mı gitti? Bak bu sefer parkuru ben bitirdim.
Ya Kaptan Çin.
Parkuru ben bitirdim lan bu sefer ilk. He?
Lan git beni parkur yeteneklerimi kullandırtma.
İkinci videoda kanıtı var lan. Birinci videoda mı ikinci videoda mı ne kanıtı var? Bana hava atıp duruyordun. Evet, birinci videoydu.
Birinci.
Birinci videoda bana hava atıp duruyordun.
Tamam lan. Tamam lan. Diğer videoda
İzleteceğim o videoyu sana.
tamam lan, gel atla. İkimiz yarış yapalım.
Tamam aga. <laughs> Salak bir saniye kaldı.
Hatta ben size ben size tek oyuncuda şey.
<laughs> Biliyor. Aha ben
Aha!
O saman balyasıyım.
kitaplık oldum.
Saman
Kitaplık oldum.
Çok fena bir şeyim.
balyaları. Saman
Dur beş tane.
Kitaplık oldum beyler.
balyaları mekana.
Crafting table.
Saman balyasıyım ben.
Ben kitaplık oldum.
Ben çok fena bir şeyim.
Ben kitaplık oldum.
Ne?
Kafamda şey var.
Ben kitaplık oldum beyler. Üçüncü, ikinci videoda kitaplıktım biliyor musunuz?
Ben çok
Öldür öldür.
Ben saman balyasıyım yine ya.
Bana sen
Üf, saman balyası. Ama saman balyası çok iyi ya. Sorum.
Oğlum ben ikinci videoda da kitaplıktım.
Kaskı tak.
Aga şey girmemiştir inşallah.
kaskı takamam.
Vallahi bizi bulur o.
<laughs> Bloklar gidiyor.
Eyvah adam geliyor, durun.
Kaç diyorlar şu anda biz öyle
Ha?
Kılıç gelse, kılıç gelse.
mi?
Adam geliyor oğlum, susun bir.
Kılıç niye gelmiyor?
Gelir şimdi.
Ben adamları trollesem mi?
Aga bana kılıç gel.
Ha?
Nasıl? <laughs> Yerden kötü mü çıkacak?
Aha.
<laughs> Yok ya.
Aa, bu ne lan?
Yapalım.
Tamam.
Oh.
Aha geldi.
Oh, kılıçla gel.
Eyvallah aga, ben bu sefer ebe olacağım.
Allah kaç.
Dal dal dal.
O ne diyebiliyor musun?
Allah kaç kaç kaç.
Crafting table.
Ben, ben ebe olacağım herhalde.
İsyan bastı mekana.
Ve ebe oldum.
Hayır.
Oğlum böyle bir şey olamaz lan.
Abi abi.
Aa! Ebeyi öldürüyordum yani güzel.
Adamın demir seti var biz. Ne tat?
Hadi be.
Adamın demir seti var.
Aa Zero. Bir dakika kıpırdama, senin yanına geleceğim. Tam öldüm seni. Bak Zero arkandayım.
Dur.
<laughs> Çok komikti ya.
Siz saklanan mısınız?
Çok kişi buradan içeri.
Kıyamak da ay şey, e, ebelemek daha kötü değil mi?
Evet.
Oğlum siz saklanıyor musunuz lan?
Yani.
Şşş, bir şey söylüyorum bak.
Hayır. İçeride adam gördüm.
Siz saklanan mısınız?
İnsan kitapları diyorsun da söylemeye gidiyor.
Ben arayanım.
Yalana bak.
Bak ben şu.
Vallahi bak ben arayanım aga.
Ama tüyo yemesek orada dayanırdık değil mi?
Ben de arayanım. Aha.
Aga ya ben
Burası...
Çok eğlenceli lan bu.
hareket etmesin.
Ne, hangi blok olduğunu söylesene.
Kim?
Ne oldu?
Ben öldüm oğlum.
Şu an herkes şey mi?
Girersin.
Aynen.
Arayan.
Herkes dayıyor mu?
Ha.
O zaman kim arıyoruz biz?
Hayır yani bizim takım arkadaşım.
Fin Games arkandayım. Çaktırmayın aslında önündeyim.
Oho buldum buldum blok buldum.
Nerede?
Nerede lan?
Aa bak zero. Zero arkana bak zero.
Sıfır.
Ay kaç.
Arkana bak.
Dur belki burada adamlar vardır lan.
Kilsim oğlum ben. Ben sıfırı öldürmüş adamım lan.
Nerede ezik.
Bekle gel buraya. O aşağı atlayabilir miyim?
Tut be.
Git lan aşağı aşağı atla bakalım.
Ölür müyüz lan?
<laughs>
Kimseyi de herkesi görebiliriz belki.
Oha zero.
Mal mısınız lan niye?
Yani ya.
Oğlum neredesiniz?
Ron. Aga ben adamı gördüm, adama indirmeye gidiyorum ben.
Sana fuck you.
Bak Fil ne haber?
Ha bunu.
Sudaki yine öyle değil mi? Belki saman var.
Salak adam. Gördüm.
Ha salak aşağıya atladı.
Gel bak. Bana burada geçe.
Bilerek atladım.
Geri doğabiliyor musun?
Öldüğünde ne oluyor?
He?
Geri spawnlanıyor musun?
Saklanan mı aşağı atladı? Saklanan mı aşağı atladı?
Evet.
Evet yeniden doğdum.
Ay yasak ben. Chest ölsek ne yapacağız?
Biliyorum daha kolay hangi chest.
Yo. Ha evet. Ortada duydum ileride.
Oğlum nerede olabilir bunlar ya?
Sana cehennem tasarısı aslında.
Aga ben biliyorum yerlerini. Beni takip etseniz.
Ben
Çok güzel yer var değil mi?
Oğlum nerede olduğunu söylemiyorsun sen.
Fil sen misin?
Ben zeroyum aga, beni takip edin.
Tamam.
Ben zer ben sıfırı öldürmüş adamım yani.
Evet.
üç üç bin saat sonra bitecek.
Oğlum neredesin işte sen?
üç yüz saat sonra.
Zero, zero, zero.
Yani arkadaşlar çıkıyor oynasın.
En üst kata gelin aga, en üst katta adam.
Nereden biliyorsun?
Adam derken hangi adam?
Saklanan.
E bir sürü adam yok mu? Bir tane mi var adam?
Evet.
Ya!
Bitti ya.
Aga oyun nasıl bitiyor?
Oğlum bütün herkes ee, ya da saniye dolmuştur.
Bitiyor bildiğin.
Ya da
Game oha.
Ben neresi?
adam bulunmuş. Oha! Oha bak şuna bak, havada can.
Uçmuyorum.
<laughs>
Tamam burada videoyu bitirelim mi?
Ben neredeyim lan?
Tamam. Bir dakika. Şimdi özellikle bunu istiyorum.
Oğlum.
Hani oyun defteri.
Ben demez bir şey yaptı.
Bak şunu bir söyleyelim.
Ne oldu artık yazı çıktı birden.
Oyun defteri.
Adamın tık yerden çok sandım helal.
Lan bir bak bak bir dur dur. Videoyu kapatma bir.
Tamam kapatmam, sen söyle.
Bu sen misin?
Ha bak.
Aa, admin geçmiş. Admin geçmiş be ya. Şey.
Oğlum bu, bir, ikinci bu sefer double double video olsun,
Bu sefer vallahi bak oyun defteri.
Vay.
double video.
Bakın var ya.
üç ile dördü arda arda çektik. Yorum atmazsam
Yüksek
Hani şey
bozulurum bak. Ben bozulurum. Emrullah bilmiyorum.
Oğlum hala videodayız ha. Şu anda oyundayım.
Ay, İlluminati.
İşte yani oyun defteri.
Michael Jackson'da Illuminati kaçırmış.
işte zaten Michael Jackson dedi.
Tamam oğlum hadi ya. Bu double video olsun. Hem dördü hem de e, bu beş ve altıyı çekmiş olduk. E, şu anda.
Tipeyimine Illuminati. Şey yap, yapmışlar.
Lan e, bu beş, beşinci video olacak değil mi? Şu anda çek.
Evet.
Ya
Bir tane şey
Evet
dört ve
var.
arkadaşlar diye sonra
beş. dört ve beş. Double video olsun, double.
Tamam anne.
hatırlıyorsunuz.
Tamam, şu anda hala çekiyoruz.
Böyle hem
Şeyi taksak olmuyor mu?
Şu anda hala çekiyoruz videoyu.
böyle yapıyor. Allah yazan kolyesi var. O video kalktı YouTube'da.
Neden hala yazan konuşuyor ki bir şey değil.
Bilmiyorum. Hani hem Illuminati tapıyor hem de Allah.
Ben bu adamdan korkuyorum. The Master Kill'den.
Karışık değil biri.
Niye?
Çarpılmaya hazır.
Tek gözlü canavar olduğu için mi?
Evet. Saklanıyorum şu an.
Dini belli değil, ad belli değil, soyad belli değil.
<laughs>
Doğduğu gün belli değil.
Çocuk ay, e, iki din besliyor. Hem Allah'a tapıyor hem de
Ne diyorsunuz lan siz?
Bu admin niye cevap vermiyor?
Çarpımız.
Admin! Admin işte admin! Şu
Admin.
Ay biraz ya.
Sana soru sorduk.
Oy.
Ha, adminler adminler orada nasıl durabilir?
Admin cevap ver. Admin.
Aslında durar, dururlar. Lan
uçabiliyor. O
uçabiliyor ama onun içinde nasıl?
admin.
Oğlum bir birim, birim, birim. Arkadaşlar bu arada çaktırmayın. Ay bir oldum. Adam aşağıya düştü.
Admin yok.
Birim, birim.
Aga ben parkur yapmıyordum ki.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Birazdan ben de bitiririm aga.
Ay biraz.
Oha! Oha, bu admin olabilir mi lan?
Hmm.
Aşağıya düştü sonra geri geldi. Yoksa şuraya mı düştü?
O zaman admin.
Yoksa
Sen nasıl ben diyorum. Orada kaç tane birkaç tane küçük bok var.
<laughs>
<laughs> Hepsi aynı iyi gitmiş ha.
Annem zorluyor ya. on dakikaya.
Jix olan.
on dakika.
He, dik seksi.
Anne on dakikayı kapatıyorum tamam.
Yusuf var ya, onun dik seksi gözü vardı, saya kırdı.
Oha!
Bak birileri de geldi.
Nasıl biliyor musun? Sıra spor oynuyoruz. Ben kars tutuyorum, geri zekayı geliyor. Önüme geçiyor. Sonra mayın gözü düştü, ben tutamaz.
Tamam tamam sus sus tamam sus.
Of anne sana laf.
Ne dedi?
Ben birim oğlum.
Uy, abi sana saydırıyor.
Ben birim lan.
Uf.
Bana ne?
Aslında gerçek skinim bu değil.
Anne dedim. Anne çok dedi çok çok.
Aa başlıyor. üç saniye. Yeah, benim. Tam üç saniye kala bir oldum.
Crafting table'ım. Crafting.
Ben şu anda
Crafting,
Neyse gidelim.
aran aranan
crafting, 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 crafting.
Neyse gidelim.
arayanlardayım ben.
Aklı gel buraya.
Oo! Bak onu sonra nasıl göreceğiz.
Oha.
Ya tamam tamam ben seni duyuyorum.
Duyuyor musun sen beni?
Duyuyorum, duyuyorum.
Bana gelmeyin gelmeyin diyor. Annene bak bak oturacak yer bulayım bana. Gideyim ben.
Otur buraya.
Oha.
Aha yok.
Bak öldürecek beni.
<laughs>
Kafanı oynattığında görebiliyor musun?
Dın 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 dı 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 dın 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 dın.
Ah. O kaç tane birden öldürdüm. Oha karpuza bak.
Bak.
Ah bu da öldü. O kaç tane birden öldürdüm lan.
Nasıl?
Ay. <laughs> Kanka.
Burada kimse yok.
Bak. Ben nota biliyorum. Onun yanında bir tane boş olan nota bile var. Bir tane de onun yanında insan olan nota bile var. O insan olan nota bloğuna vurdu ama bana vurmadı. Ama bana vurmadı. Ama şimdi
Öldüğünde ne oluyor ona? Yine.
kaç.
Oğlum balkabağı olabiliyorlar mı lan?
Ortada bir nota blok kovalıyorlar. <laughs>
Dalma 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 ya dalma ya Emrullah dalma.
Aha.
Evet, balkabağı olabiliyorlar kanka.
He dalayım mı lan?
Balkabağı ben olmuştum.
Aha.
Hadi ya.
Oh bana boss için teşekkür ederim arkadaş.
Nereye?
Hayır. Laga girdi.
Sen da duyamıyorsun ha, değil mi?
Öf ya Emrullah Allah senin belanı vermesin ya. Bak bana Allah belanı.
Aha, ben öldürmedim ki. Adam öldürdü.
Abi senin yüzünden öldüm ama ya.
<laughs> Ama seni kovalıyordum.
Ama senin yüzünden öldüm değil mi?
Yok kimse.
Biliyorum.
Mesela bir crafting table gördün mü?
Bu videoyu koyamıyorum.
Pekala.
Niye?
Niye?
Ben öldüm diye bu video koyulmayacak.
Merdiven biliyor musun?
Ne?
Benim öl benim ölmediğim videolar koyulmak zorunda.
Hani saksı. Saksı en iyi. Ha.
Hadi ya.
Oğlum saksı tabii en iyisi lan.
Ha bir tane daha saksı gördüm. Ama o
Salak.
Buralar aslında güzel yer lan.
Dediler saksı tabii.
Bir, belki bir sonraki videoda oraları çekebiliriz.
chest biliyor musun?
Evet.
En iyisi chest.
Oralara saklanırız.
Ya da balkabağı sahibi.
Aga bence en iyisi chest. İki kişi çünkü chest oldu mu double chest yaparız.
He he.
Bakın altına.
Öldüm bakım bakarız.
Yuh.
Bir dakika videoyu durdurun. Efendim. İyiyim anneanne.
Ben de iyiyim.
Yok.
Şu anda video kapalı değil.
<laughs>
İyi.
Hayır lan saksı. Oğlum burada var. Orada da var.
Evet. Yat.
Çocukla dalga geçmeyin. Çocuk anneannesiyle konuşuyor.
Görüşürüz.
Konuştum oğlum.
Annem evde değil. Yok.
Oğlum oha.
Ben çok havalı yerlerdeyim.
Bilmiyorum, bir yere gitti.
Hadi be.
Evet.
Buralarda bloklar geliyor bazen.
Aga ya premium alın lan ikiniz de.
Kaç para?
Yok, babam evde.
altmış.
Sen
Bay bay.
Şaka la şaka.
yok bir şey.
O kadar o kadar yok. Ama ben premium.
Oğlum yirmi liraya satıyorlar. Aha buldum. Adamı buldum ve öldürdüm.
Geldim.
İnşallah ben
İki kişi kaldı.
Geldim sümükler.
Rastgele bir buldum, öldürdüm adamı.
Sürekli
Ha.
Aga V I P başka.
Ya abi ya.
ben vurmak.
Aga bak V I P başka.
Yukarıda küçük bir nota var.
Premium başka.
Ne?
Ha aynen doğru.
V I P başka, premium başka bak.
Evet.
Ben
V I P
V I P
M C S G'ye girebiliyorum aslında.
sadece
Ya geçisi.
V I P'le giriliyor mu?
Hı hı.
Veya nota bir gördüğün zaman öldür.
Ne?
Bir dakika.
Notoblo e, evin içinde mi? Aha balkabağı buldum.
Hayır, bulursan
Aa öldürdüm, oyunu kazandık.
İnsan.
Öldürdüm, oyunu kazandık.
Oha.
Oo.
En üst kata çıkıyor mu lan Mefi?
Ben çıktım ya.
Onu yapmaya çalışıyorum.
Em, hadi neyse arkadaşlar diyelim bu videoyu da da bitirelim.
Burada.
Aynen.
Kaptan Türkiye.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hadi atlayalım. Kral.
Bu bir dakika bir dakika.
Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi ve bu arada
dört ve beşinci video bu. Sus lan dört. Ya bir sus be. Ben bitirişimi yapmadım aga.
hadi söyle.
Bu video ve
Hadi.
O yanındaki ne oluyor?
dört ve beş video. dört ve beşinci video yani.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Adam.
Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.